Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve yetmiş iki yoldaşının şehit olacaklarını bile bile otuz bin kişilik bir ordunun karşısında gerçek İslam dininin yaşaması için verdiği müthiş mücadele. Kerbela. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Suriye'den gelen bir ordu Mekke ve Medine'yi kuşattı. Yeni seçilen halife her ne pahasına olursa olsun herkesin kendisine biat etmesini istiyordu. Mekke ve Medine halkı haksız yere seçilen, adaletsiz ve ahlaksız gördüğü bu halifeyi istemedi. Halifenin ordusu bazı sahabeler de dahil olmak üzere birçok insanı öldürdü. Bu halife beşinci halife Muaviye'nin oğlu altıncı halife Yezid'ti. Hazreti Ali'nin oğullarından Hazreti Hasan radıyallahu anh vefat etmişti. Fakat Hazreti Hüseyin radıyallahu anh halen hayattaydı. Bu adaletsiz ve ahlaksız halifeye biat etmeyeceğini açıkladı. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh kendisine suikast yapılacağı haberini aldı. Mekkeliler burada kalın, biz seni koruruz dediler. Ama Mekke'de Ehlibeyt kanının dökülmemesi için Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Mekke'den ayrılmak istedi. Kufa'dan yüzlerce, binlerce mektup geliyor ve Hazreti Hüseyin'in Kufa'ya gitmesini, orada ona biat edeceklerini ve binlerce kişinin ordusuna katılacağını söylerler. Daha önce de ihanetleriyle ün yapmış Kufa halkına güvenmese de şehit olacağını bile bile yanındaki ailesi ve yandaşlarıyla Kufa'ya doğru yola çıkar. Sayıları yetmiş iki kişidir. Kufa yolunda Kerbela denilen yere gelirler. Yolları General Hur ve bin kişilik ordusu tarafından kesilir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh konuşarak geçmek ister. Ama ne geçmesine, ne geri dönmesine, ne de Fırat Nehri'nden su almasına izin verilir.
Ehlibeyt oraya kamp kurmak zorunda kalır. Kufa'ya çok yakın olmalarına rağmen hiçbir Kufalı yardımlarına gelmez. Halife Yezid yardım sözü verenlerinin bazılarını öldürmüş, bazılarına rüşvet ve makam vermiş, bazılarını da korkuyla vazgeçirmiştir. Kufa yine ihanet etmiştir. Bu arada halen General Hur'a askerler gelmeye devam eder. Sayıları otuz bin kadar olur. Başlarında Ömer bin Saad vardır. Ömer bin Saad Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'a Halife Yazid'e biat et ya da seni ve yanındakileri burada öldürürüz der. Net bir şekilde Hazreti Hüseyin radıyallahu anh hayır cevabını verir. Atından iner, mızrağını yere saplar ve burası bizlerin şehit olacağı yerdir der. Aşure günü arifesi akşamı konuşma yapar. Yarın şehit olacaklarını, isteyenlerin ayrılıp gidebileceklerini söyler. Ama herkes kesin bir şekilde onunla kalıp şehit olmak isterler. Aşure günü sabahı sabah namazını kılıp Ömer bin Saad ve ordusunun karşısına geçerler. O günkü saldırıda birçoğu şehit olur. Aç ve susuz olan Ehlibeyt ertesi gün yine ordunun karşısına çıkar. Bu duruma daha fazla dayanamayan General Hur ve oğlu saf değiştirip Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın saflarına geçer. Yine cesurca bir çarpışmayla birçoğu şehit olmuştur. Sadece Ehlibeyt kalmıştır. O zamanların geleneği olan teke tek düello yapmaya karar verirler. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh oğlu Ekber'e oğullarımdan ilk şehit olacak sensin. Git annen ve kardeşlerinle vedalaş der. İki işaret parmağını havaya kaldırır ve oğlu için dua eder. Ekber atına atlayıp cesurca düşmanlarının karşısına geçer ve çıkın karşıma, bu gencin Ehlibeyt'in onurunu nasıl savunacağını görün der. Karşısına çıkan rakiplerini bir bir öldürür. Teke tek yenemeyeceklerini anlayan rakipleri etrafını sarar ve atından düşürürler. Yaralanan Ekber'in yardımına Hazreti Hüseyin radıyallahu anh koşar. Ama çok geç olmuştur. Ekber şehit olur. Daha sonra oğullarını teker teker şehitliğe yollar. Sadece Ehlibeyt erkeklerinden savaşabilecek Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve yarım kardeşi Abbas kalmıştır.
Abbas, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın başka eşinden olma bir oğludur. Aynı Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh gibi Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından eğitilmiş çok cesur, kılıç ve düello şampiyonu, savaşlarda sancak taşıyan bir kahramandır. Abbas susuzluktan ağlayan çocuklara dayanamaz ve su keselerini alıp Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'tan izin ister. Şehit olacağını bildiği için birbirlerine sarılırlar ve vedalaşırlar. Abbas atına atlar, karşısına kimse çıkamaz. Herkes namını biliyordur. Suyu alır ve dönüşte etrafını sararlar. Ama yine cesaret edip saldıramazlar. Yavaş yavaş yaklaşırlar. Saldırmaya cesaret edenler Abbas tarafından anında öldürülür. Etrafını saran onlarca askerden biri arkasından yaklaşır ve Abbas'ın kolunu keser. Tek koluyla yine cesurca savaşıyor ve karşısına çıkmaya cesaret edenleri öldürüyordur. Öteki kolunu da keserler ve ok atmaya başlarlar. Abbas yere yıkılır. Ömer bin Saad sevinir. Hüseyin şimdi ya ölecek ya da Yezid'e biat edecek der. Herkes susuzluktan perişan halde beklemektedir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh altı aylık oğlunu alıp atına biner ve düşmana doğru ilerler. Yaklaştığında oğlunu havaya kaldırır ve bağırır. Bu çocuk size karşı ne suç işledi? Bakın susuzluktan ölmek üzere. Sizde hiç mi vicdan yok? Oğlumun ağzına iki damla su damlatın der. Bunu duyan ve seyreden askerlerin birçoğu üzüntüden ağlar. Arkasını döner. Komutan Ömer bin Saad askerlerin saf değiştirmesinden korkup komutan Hurmala'ya okla çocuğu vurmasını emreder. Ok çocuğun tam boğazına saplanır. Şimdi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın tek başına düşmanla savaşma zamanı gelmiştir. Herkesle vedalaşır. Atına biner ve düşmana cesurca saldırır. elli dört ya da elli yedi yaşında olmasına rağmen öyle cesurca savaşır ki etrafındaki herkesi kılıcıyla öldürür.
Ömer bin Saad askerlerin onu atından indiremediğini görünce okçulara emir verir. Ok atışlarıyla atından düşürürler. Şimir adındaki biri Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı şehit eder ve kafasını keser. Kadınlar ve çocuklar esir alınır. Diğer şehitlerin de kafaları kesilir ve mızrağa takılıp Halife Yezid'e götürülür. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit olacağını bile bile çıktığı bu yolculukta göstermiş olduğu kahramanlıklar bir efsane olarak İslam tarihinde yerini almış ve halen günümüzde acı bir anı olarak her sene yas tutulmaktadır. Umarım videomuzu beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz üyelik düğmesi ve beğeni düğmesini tıklamayı unutmayınız. Ayrıca iyi ya da kötü yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.